Eminim ki hepiniz zaman zaman bu videolarla karşılaşıyorsunuzdur. Şunu yaparsan sevgilini kendine bağlarsın. Bunu yaparsan sevgilin sana daha çok mesaj atar. Gibi gibi şeyler. Şu mesajı at sana bağlansın diyerek aslında neye bağlanıyorsun farkında mısın? Bazı insanlar sizi kazanmaya değil, sizi bağlamaya çalışır. Bazı insanlar da maalesef sevdiğini düşündüğü kişiyi kendisine bağlamak için taktik arar. Şu mesajı at sana bağımlı olsun. Böyle davran, aklı senden çıkmasın, seni düşünmekten kafayı yesin. Ama peki sizce bu gerçekten sevgi mi? Yoksa sevgi zannettiğimiz bir korkunun içinde debelenmek midir? Şunu fark ettiniz mi hiç? İlgi görmediğinizde, değerli hissetmediğinizde karşınızdaki insanı değil, ilgisizliğin yarattığı boşluğu doldurmak için savaşmaya başlıyoruz. Ve ne kadar acı. Bir insanın dikkatini çekebilmek için kendiniz olmaktan vazgeçiyorsunuz. Mesaj atmamak bir taktik oluyor. Geri çekilmek bir oyun. Kendinizi bastırmak bir strateji. Ama siz taktik yaptıkça o kişi size bağlanmıyor. Siz o kişiye daha çok bağlanıyorsunuz. Çünkü farkında olmadan emek veriyorsunuz. Yatırım yapıyorsunuz. Ve yatırım yaptıkça ilişkiniz değil, bağlanma stiliniz konuşmaya başlıyor. Ve bazen tam da en derin yaranıza temas ettiği için siz onu aşk zannediyorsunuz. Oysa sevgi stratejiyle değil, güvenle, netlikle, şeffaflıkla büyür. Ve bazen en büyük iyilik bir başkasını değil, kendini kazanmaktır. Kendin gibi olmadığın bir ilişkide sevildiğini sanırsın belki. Ama düşündün mü? Gerçek seni değil, olmaya çalıştığın kişi, o mesaj atmayan, soğuk davranan, peşinde koşturan kişiyi seviyor. Ve bu bence sevilmekten çok uzak. Şimdi sana sadece bir soru bırakıyorum. Kendin olmadan kazandığın bir sevgide gerçekten var olabilir misin? Yoksa yavaş yavaş kendini mi kaybedersin? Ve o sevgide en çok eksilen yine sen mi olursun?